Kurtar götünü yeni bir işe girip bu hayatımda gördüğüm tek travesti diş hekimi.
Rapte sancak diken travesti diş hekimiymişim, hastasını masada siken. Nikel
Gel İstanbul'un ibnesi, 21 yaşında hala kasıyor abone hilesi.
Sikimle kazandım ben, aç götünü sana da abone gelir.
Yaşamak olur tek doğan, sikime kadar yolum var, ne edeceğim olan beddua.
Fatih sikine kadarmış yolum, öyleyse hareket etmeyeyim.
Seni sikime taktım çünkü bir kondoma benziyorsun.
Cümle başlar noktamızda kondama benziyorsan Fatih fazla ortak noktamız var.
Dinledikçe kudur göt, stüdyo kapını tekmele. Ben bir karıyı bir kere sikerim, başka cevap bekleme. Yeter mi lan?
Ama bekleme, sen karıyı bir kez sikersin, ben yatakta ter attırıp da kırana kadar belini. Yerde kalır kanı. Kanıt dev rap yarışması şahibeyle dolu.
Freestyle'de şaibe mi sikeyim senin iftiranı. Para verip de izleseydin konuşmazdın.
Hidra 16 yaşın devamsızlıktan evden kovuldun. Stalker 16 yaşı bir gece bıçaklanıp vuruldu.
50 defa dönseydim keşke 16'ında bıçak yediğin anda ölseydim.
Kupaya hevesin varsa Hidra Şanlıurfa'daki engelli eşek yarışlarına katıl.
Eşek yarışı mı? Çok komik lan ediyorsun. Yoksa porno izlemeyip onu mu takip ediyorsun? Uçak yoksa sana binerim hem de demem dur falan. Ne dersin? Konserim var 2 ay sonra Urfa'da.